İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok.
Türkiye'nin en büyük mitingini beraber yapacağız.
Başkent Ankara emekçilerin ayak sesleriyle yankılanacak. On binlerce emekçi hükümete seslenecek.
On binlerce emekçi Türkiye'nin en büyük işçi konfederasyonu TÜRK-İŞ'in öncülüğünde başkent Ankara'daki büyük mitingde bir araya gelecek.
Hakkımızı istiyoruz. Kesilen bir günümüzü istiyoruz. Maaşımız kesilmesin, hakkımız kesilmesin.
Asgari ücretler orada olacak. Kamu işçileri orada olacak. Ülkeyi yönetenlere sesleneceğiz. Diyeceğiz ki bu taleplerimize, haklı taleplerimize kulak verin.
Ankara'daki Zordayız Geçinemiyoruz mitingi 20 Ekim Pazar günü Anadolu Meydanı'nda, yani bilinen adıyla Tandoğan'da yapılacak.
Yetkililer perişan emekliler. Emeklilere sahip çıkın.
Ben soğan yemeğimden iyiyim. Çocuklarım harçlık istiyor benden, günlük 10 lira 15 lira veriyorum. Simit zaten 15 lira.
Kıdemle ilgili kısa çalışma, esnek çalışma ile ilgili sakın aklınızdan geçirmeyin.
İşçiler sendikal haklarını, adil gelir gibi taleplerini hep bir ağızdan duyuracak. Ekonomik krize kesin çözüm talep edilecek.
Bu meseleleri bir an evvel çözün. Enflasyonu düşüreceğiniz diye bizi düşürmeye devam ediyorsunuz.
Hem işçinin hem emekçinin hem halkımızın haklı talepleri adına bu sahalardayız. Meydanlardayız, mücadele ediyoruz.